Gebelik bilinenin aksine son derece fizyolojik ve doğal bir süreçtir. Tüm canlılar doğdukları günden itibaren yeni bir yaşantıya başlamak için tekrardan bir gebelik süreci yaşarlar. Çünkü ancak neslin devamı üreyerek devam etmektedir. Normal doğum veya sezaryen doğum kararlaştırdığımız zaman buna iki şeye bakarız. Bir, annemizin durumu, iki, bebeğin durumu. Bebek her şekilde normal bir şekilde doğuma geliyorsa ve fizyolojik olabilecek durumdaysa normal doğum bizim tercihimizdir. Ancak annemiz, gebe, gebemiz ben normal doğum düşünmek istemiyorum, sezaryen doğum istiyorum derse ve anne bunun için altyapı da mevcutsa, yani çatısı darsa, pelvik açısı yeterli değilse, bebeğimiz iri ise veyahut da bebeğin boynunda kordon varsa gibi risk faktörlerimiz varsa o zaman annemize hak vererek direkt sezaryen alabiliriz. Ancak annemiz sezaryen istemesinin yanında direkt bizim sezaryen endikasyonlarımız da mevcuttur. Bunu da eğer böyle bir endikasyonumuz varsa bebek için ve anneyi hiç riske atmadan direkt bunu anneye bahsederek direktmen anneye bebeğimizin sezaryenle doğurması kendisi için ve bebek açısından daha uygun olduğunu söyleyerek bunu da bilgilendirmemiz gerekmektedir. Normal doğum veya sezaryen doğumunda her ikisinde ağrısız olmaktadır. Ağrısız dediğimiz epidural sezaryen doğum veyahut da epidural ağrısız doğum demekteyiz. Epidural çok basit, belden çok küçük bir iğne yapıldıktan sonra hastamız masaya alınır ve normal doğum veya sezaryen doğumun sonuna kadar anne hiçbir şekilde ağrı hissetmeden rahat bir şekilde doğum sonlandırılır ve doğum sonrasında da ağrıları olmayacağı için annemiz bebeğini çok güzel emzirebilir, ağrı zaafına girmez, mutlu bir şekilde sonlandırmış oluruz. Doğum sonrası da annemizin bebekle ilgili sorunları olmaması açısından e, normal doğum da olsa, sezaryen doğum da olsa dikişlere çok az iz kaldığı için doğum sonrasındaki yapılması gereken takiplere uyması, lohusalık döneminin mutlu, rahat geçirmesi yeterli olmaktadır. Bu yüzden bu gebelik döneminin iyi izlenmesi mutlu son için bir güzel bir başlangıçtır. O yüzden düzenli takipleri önermekteyiz.